Bugün benim iş bulmam lazım ya. Akşam eve giderken iki ekmek, bir kilo patates, bir kilo soğan. Anama patatesli melemen yaptıracağım. İşe giremezsek babam bizi döver. Çekilin lan. Bunlar da boş boş geziyor ya. Benim gibi gidip bir işe girmiyorlar ya. Boş geziyor. Bu neymiş la böyle? U G R Carsu. Bura alır mı ki beni ya? Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Usta lazım mı abi?
Sağ olasın. Usta lazım mı? Usta mısın sen?
Ustayım abi.
Vallahi bize usta <laughs> lazım değil de bize çırak lazım ya.
Ne çırağı abi ya, ustayız biz.
Tesisatçılık yaptın daha önceden.
Yaptım abi, çalıştım.
Ustasın yani sen.
Ustayım abi.
Oğlum yalan söyleme, döverim bak seni.
Ustayım abi ya, niye yalan söyleyeyim? Niye gireyim içeri ben usta değilim diye. <coughs>
Vallahi şaşırdım yani. Bu boyla usta olmak biraz zor da. Gerçi boyla alakası yok bu işlerin de.
Boyla ne alakası olsun abi?
Anlıyorum diyorsan bak senin samimiyetine güvenerek alacağım seni işe. Şimdi ben yoruluyorum. Bana da yedek bir usta lazım. Eğer işten anlıyorsan. Bugün de bir araç gelecek zaten. İyi geldim bugün. Çalışırsan hakkını alırsın.
Gireyim abi, bugün olmaz mı?
Bugün çalışacaksın zaten ustaysan madem. Ama bir tane de çırak bul bana. Bulabilir misin?
Çırak bulurum ya.
Bulursun değil mi?
Aynen.
İyi tamam. Ben o zaman şunları al. Bu arabayı elleme zaten, bunun işi bitmek üzere. Ben bunu hallederim. Bugün bir tane kartal gelecek, tamam mı?
Tamam.
Ona tesisat döşenecek. Sen halledersin. Tamam mı?
Tamam abi, tamam.
Anahtarlar da aşağıda tezgahın üzerinde. Ama gelmeye çalışırım, tamam mı?
Anahtar nerede abi?
Neydi senin isim?
Baki.
Baki mi?
Aynen abi.
Tamam Baki. Ben dükkandan ararım seni bir sıkıntı olursa, tamam mı? Ben malzeme almaya gidiyorum. O kartalcı gelince hallet.
Tamam abi. Tamam.
Tamam mı koçum benim? Hadi bakalım. Hadi bakayım göreyim lan. Vallahi seni Allah gönderdi lan. Geliyorum ben.
Tamam abi. Bu ne biçim arabaymış lan böyle? İla herif de bizi işe aldı la. Maaşı konuşmadık ama. Tesisat neymiş ya? Tesisat bizim işimiz. Kartalcı gelecekmiş. Ona bakalım ya.
Burasıydı evet aynen. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, buyur.
Ustan gelmedi mi daha senin?
Usta gitti ya. Kartalcı değil misin abi sen?
Kartalcıyım evet.
Ben yapacağım abi senin arabayı.
Yapabilecek misin sen arabayı?
Yapacağım abi. Tesisat döşenmeyecek mi abi?
Evet, tesisat döşenecek.
Tam tesisat döşeyeceğim ben de.
E, yapabilecek misin?
Yapacağım abi, ustayım.
Eminsin yani.
Eminim.
İyi bakalım, hadi bakalım da pek bilmiyorum. İnşallah çıkar.
Abi sen anahtarı bana ver. iki saate çıkarırım ben arabanı.
Allah Allah. İyi bakalım. Ha. Neyse inşallah olur.
Abi sıkıntı çıkmaz abi.
Sıkıntı çıkmaz inşallah.
Te tamam tesisat döşerim.
İki saat sonra buradayım bak.
Ben seni ararım hatta abi.
Tamam. Tamam. Tamam abi.
Numaranı.
Numaran ustamda var.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi. İnşallah çıkar. <laughs> Vallahi nasıl olacak bilmiyorum yani. Gidiyorum artık, ne yapayım.
Gitti mi la bu enayi? Abi bunun tesisatı ne çok büyütüyorlar ya. O diyor yapabiliyor mu? Bu diyor yapabiliyor mu? Ne var abi tesisatta? Bismillah, işimize başlayalım biz. Kartal buymuş demek. Tesisatı arkaya döşeyelim ya. Gider borusu da yapalım. Oh be, burada bitti arkadaş. Burayla işimiz var mıydı? Burayla işimiz yoktu. Tamam. Başarılı. Büyüttükleri iş buymuş demek ya abi. Uf, oturalım biraz ya. Ustayı bekleyelim ya. Burada işimiz yok ki bizim. Toplayalım buraları. Ustanın gözüne girelim.
Kartalcı gelmiş, yaptı mı ki acaba? Selamünaleyküm.
Selam usta, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bakıyorum da ustasın, ha da usta diyorsun yani. Ne yaptın, hallettin mi arabayı?
Arabayı yaptım ya. Verdi anahtarını. İki saate geldim adamı.
Kontrol ettin mi?
Ettim.
Her şey çalışıyor.
Sağlam.
İşte bu ya. Allah razı olsun ya. Maaşını da konuşmak da sana maaş bağlarsan.
Tamam usta.
Tamam mı koçum benim?
Tamam.
Bunu da yapacağız da bunu yarın yaparız artık. Adam gelsin arabayı teslim edek. Ondan sonra aşağıda ne yaptın? Buraları düzenledin mi?
Ya işte topluyordum.
Topluyordun.
Sen gelince.
Ulan var ya, seni Allah gönderdi la. Vallahi lan ne kadar iyi bir ustaymışsın sen lan.
Eyvallah.
Neyse adam gelsin de arabasını teslim edelim. O zamana kadar sen bir çay var orada. Çay ver de çay içelim. Canım benim hadi. Çırağımız yok da çırak gelene kadar sen çıraklık yapan artık değil mi?
Yaparım.
Şimdi dükkan sahibi benim yani. Şimdi benim yapmam olmaz. Değil mi?
Aynen.
<laughs> Canım benim. Hadi bakalım.
Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kim o lan?
Abi bizim kartal vardı da.
Kartalcı geldi.
E Kartalcı abi sen misin ya?
Bakacak mısın? Evet abi.
Abi halletmiş şu ustamız arabanı, yeni aldık ustayı da.
İyi.
Halletmiş, inşallah beğenirsin.
Çok iyi.
Ee, bir çay doldur abine, bir çay ver.
Anahtarım nerede abi? Bir kontrol.
Bir çay iç abi.
Ee, sana sana da vereyim abi.
Ver abine çayı. Anahtar çocuktadır ya, bende değil.
Anahtarı
Oo, çay da yeni ha, ikram ettiniz ama çok teşekkür ederim.
buyur abi.
Sağ olun.
Önemli değil.
Bir bahşiş de atarsın şuna ya, yeni eleman biliyor musun?
Atayım, ayıp ediyorum. İşimiz güzel olsun da.
<laughs> Olur olur. Merak etme sen, buraya gelen her iş düzgün olur.
Usta.
Ama seni bir yerden gözüm ısırıyor biliyor musun?
Usta. Kaç kaç şeker atıyor?
Üç tane, üç tane.
Hatırlıyor musun? İki sene önce geldiğimde senin bir çırak vardı. Arabanın tuttu da kabutunun içine bağladıydı teyze.
Bu da benziyor zaten ona da, usta bu ama o çırak değil.
O küçüktü öbür çocuk ya.
Aynen aynen ya. Tamam değil mi? Neyse kardeşim, çayını iç güzelce, arabayı da bir kontrolünü.
Ama çok teşekkür ederim. O zaman bana iyi bir teyip taktın ya.
Aynen aynen.
Allah sağ ol, teşekkür ederim.
Ustamız da Yozgatlıymış.
Aynen.
Oo, iyi iyi. Yozgatlar işini güzel yapar.
Aynen aynen.
Çay da güzel olmuş. Bakalım mı be? Sonra içeriz abi.
Bakalım içeriz kardeşim, gel.
Gidelim de bir bakalım.
Gel göster abine arabanı.
Vay be. Arabamız da iyi ya.
Maşallah maşallah, araba da güzel yani, beyaz.
Çok güzel araba.
Güzel bunlar ama.
Usta, evin tesisatını herhalde benim arabada mı taşıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evin tesisatı derken ne evin tesisatı kardeşim? Senin bunlar, benim mi bunlar?
Ben takmadım bunu.
Nasıl sen takmadın?
Bir de tesisat yok ki hani nerede?
E ha takmış ya çocuk ha güzelce.
Hani o hopar, bunlar eskileri, biz koca koca oval hoparlörleri takacağım dediydiniz. Sen kendin söyleme, konuşmadık seni.
Var mıydı bu arabada?
Herhalde vardı usta.
Herhalde vardı. Nasıl herhalde vardı ya? Bilmiyor musun oğlum sen arabada?
Yoktu ya. Yoktu.
Kim yaptı bunu?
Ben yaptım. Tesisat döşenecek demediniz mi?
İyi de tesisat döşenecek dedik de bunun ya.
Tesisat mı?
Sen ne yaptın kardeşim? Çeşme takmış. Ya bunları nereden aldın sen?
Hırdavatçıya gittim aldım.
Teyp ne taktın arabaya?
Teyp, teyp arabada ne geçsin usta?
Nasıl ne geçsin?
Biz tesisat dedik ama.
Tesisat.
Ne?
Ses sistemi istedik biz.
İyi.
Usta bu eskisi gibi duruyor hiç.
Teyp de yok.
Hele bu ne?
Bu ne? Gel bakayım, bu ne?
Bu ne?
Usta.
Ne bu?
Allah korusun uzun yola çıkarsın.
Evet.
Benzinliklerde kapalı olur, ihtiyacını gider diye koydum. Pata pata salarsın.
Allah Allah, nelere çattık biz ya.
Oğlum. İpne niye kombi takmadın arabaya? He?
Çok yakar araba. O yüzden.
Çok mu yakar?
Allah'ım yarabbim. Ne yapacağız biz?
Abi ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Oğlum sen kafadan kontak mısın lan?
O değil de usta.
He?
Geçen sefer
Sen ustayım dedin bana, adamın arabasını ne yapmışsın ya?
Usta sen bana dedin tesisat döşe diye.
Boru moru döşe. E şuraya da bir küvet koyaydın da adam yıkanaydı yolda giderken.
Arkaya birileri oturur diye koymadım.
ustam yarabbim ya.
Yani çık git lan, çık. Amına koyayım, çık. Neye bak ya? Adamın arabasını ne hale getirmiş şerefsiz seni ya. Bir daha gelme lan buraya. Usta vallahi kusura bakma ya. Bu yani usta diye aldık, şuna bak ya. Gelmiş direkt küvet almış gelmiş adam arabanın içine ya. Tüh, Allah belasını versin.
Kova da bulmuş.
Amanın su borusu da çekmiş ya. Allah şunları da götür.
Yoruldum ya, anladık anladık. Abi benim I Q seviyem mi yüksek, bunların I Q seviyesi mi sıkıntı ya? Bende mi sıkıntı var, bunlarda mı sıkıntı var ya? Adam tesisat döşe dedik, gittik o kadar cebimizden para harcadık. Bugün de yolumuzu bulamadık ya.
Şuna bak. Bir de yüzlük boru kullanmış.
Adamı taktı böyle.
Bu bebe işten anlıyor. Bu direkt bok borusu. Adam direkt seninle dalga geçmiş hemşerim vallahi.
Vallahi bu ne ya?
Yani ben bir şey söyleyeyim mi sana? İnsanlar kavun değil ki götünü koklayasın. Adam ustayım diye geldi, yaptığı işe bak.
İşte seçeceksin.
Ya.
Oto, oto ses sistemi alman lazım ustası.
Abi sen, abi sen var ya bir saat sonra gel arabayı teslim al, tamam mı?
Tamam.
Canlı yerim, kusura bakma ya. Angalak ya. Tüh.
Neyse gidelim aşağı doğru.